İsmail Hoca iki şeyi çok doğru yaptı dün sağ içi olarak.
Mevki önemli değil yani.
Devre başında Serdar Aziz yerine böyle Oosterwolde'yi alması çok doğruydu. Enis'i sağdan sildi. Yoksa Enis etkili olmaya başlamıştı otuzda kırk beş arası. Zaten o Union Saint-Gilloise maçlarında gösterdi. O Union Saint-Gilloise'ın uzun boylu santraforu karşısında çok üstün bir performans sergiledi. Oosterwolde doğrusunu yaptı. İki, Djiku bayağı iyi oynadı bu karşılaşmada. Ee, üç de İsmail Hoca'nın kafaya geldi ilk, değil mi? Gerginlik yükseldi yirminci dakika falan. Gerginlik yükselirse Fenerbahçe'nin aleyhine olur. Bunu farkındaydı ve oyuncular da bunu farkında olarak oynattı. Ya çok sakin kaldı ve Union Saint-Gilloise deplasmanı, Belçika deplasmanındaki oyun karakterine çok benzer bir oyunda oynadı. Ee, onları söylemek lazım. Bir de Batshuayi'yi yedek oyuncu olarak kadroda kalmaya ikna etmesi de sezon genelinde İsmail Kartal'ın hanesine ve artı olarak yazılması gereken teknik direktör katkılarından bir tanesi.
Evet.
Bu oyuncu böyle özellikle Batshuayi gelgitli maçlarda bir o kalede bir bu kalede bir o kalede bir bu kalede boşluk buldu mu golü atabilen oyuncu. Ama Batshuayi kariyeri boyunca bir iki sezon hariç, bir Marsilya sezonu bir de Dortmund'daki ilk dönemi olabilir. Kapalı savunmaları açma, disiplinli pivot santrafor oynama konusunda eksik kaldı. Bunu zaten Dzeko yapıyor. Ama bir de Batshuayi gerçekten çok lüks bir yedek. Çok lüks bir yedek. Mesela Beşiktaş'ta ben yani bir tek o üç beş iki oynadığı maçta, iki forvet oynadığı maçta iyiydi. Geçen sene Fenerbahçe'de Valencia ile beraber iki forvet oynadı, gösterdi kalibresini. Yine çünkü karambol oyuncusu, kaos oyuncusu. Hani hakikaten oradaki vuruşu sen de söyledin ara verdiğimiz zaman. Ya o Batshuayi böyle kolayı atamaz, bunları takır tukur atar. Çok zor, çok kolay atıyor. Zor gözükeni çok kolay atıyor.
Evet.
O da bir maharet yani.
Bu tip vuruşları yapıyor ama deniyor. Bir, bir Avrupa maçında bir de bir lig maçında böyle topu ayağının içiyle çime çarptırıp onu bili, bilinçli vuruyor yani, bilerek yapıyor.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Tabii, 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 tabii. Beşiktaş'ta da yapıyordu onu.
Dünkü de mesela. Evet yani topu böyle anladın mı? Topu böyle <laughs> bir şey yaparsın ya hep masa tenisinde hani.
Bounce.
Evet yere çarptırıp bu tarafa atıyor.
Bounce. Yere çarptık evet. Bounce shoot. Basketbolda bounce pass vardır.
Öyle mi deniyor?
Yere çarptarak bounce shoot.
He, he.
Yani ben bizimkileri öyle öyle anlatıyorum.
Tamam.
Ben daha çok ayağının üzerinizde vurun uzak köşeye diyorum ama bizimkiler o Batshuayi'nkini yapsa onu da yaptırtırım.
Sizinkiler? Ha şey o a, a.
Benim oyuncular. Ya şu ayak içiyle falan onu yapmak öyle hiç kolay bir iş değil yani.
Değil tabii ki tabii.
Yani.
Ben, ben mesela var ya ayağımı sakatlarım öyle vuruş yapsam. Ben öyle bir şey yapamam yani.
İnşallah deneme o zaman.
Hayır yani şimdi ne diyeyim ben artık siz, ben yapamam, kendi şeyimi biliyorum ben.
O zaman da mı yapamazdın? Yok, ben de yapamam ya.
Ben öyle yere çarptırarak falan filan vuramam ben.
Ayak içiyle yapamam.
Ben normal ayak içini zor vuruyordum. Bir de öyle yere mi çarptıracağım?
Ayak üstüyle yere çarptırarak vuruş, hani böyle kapatarak vuruyorsun ya.
Evet.
Hele ıslak sahada falan çok akıllıca bir şey.
Evet.
Ama Batshuayi onları değil bunları yapıyor. Zor olanı işte, onu söylemek istiyorum.
Evet abi tuhaf bir şey.
E, genellikle yani maçın analizini çok güzel yaptın Ali'cim, ağzına sağlık.
Estağfurullah abi.
E, zaten maç kırk beş dakika analiz yapılacak bir maç. İkinci yarının analizi falan o olmaz.
Evet. Yok su suyla beraber
Yani maç dediğin gibi ne oynandı ne bitti bilmiyoruz. Yalnız şunu söylemek lazım. Fenerbahçe ideal on bir ile sahadaysa iddia ediyorum her maçın favorisidir.
Galatasaray deplasmanı.
Favoridir. Hayır.
Galatasaray deplasmanı.
Orta, o zaman ortada olur maç. O şartlar gereği falan filan ama hani Fenerbahçe bu maçı kazanamaz diyeceğim bir maç olmaz. Kazanabilir. Zor olacak.
Ligin kalanında evet tabii ki.
Tabii ki yani anlatabiliyor muyum? İdeal on bir ile diyorum. Ha bunun içinden bir eksik olursa Fenerbahçe diyorum sarsılır. Ben sana şunu şu bak daha da sen dedin yani mevki olarak falan. Bak dedik Ferdi olmamasa da Fenerbahçe güç kaybedecek.
Tabii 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 ki tabii ki tabii ki. Ama en çok Fred olmayacak.
Çok şunu söylüyorum yani mevkiyle bunun ilgisi yok. En basit örneğim de benim şudur. Galatasaray ideal kadrosuyla var sahada. Tamam mı? Bütün ideal kadrosuyla oynuyor. Yalnız burada Güvenç, Güvenç oynuyor.
Güvenç Kurtar mı? Güvenç Günay mı?
Güvenç, Günay oynuyor. Ne diyorsun?
K çıktı da ağzımdan Abdülkerim abi. Güvenç Kurtar diyeceksin.
Ne diyorsun? Kaleci diyecektim ben. Her neyse. Kaleci, kaleci Güvenç burada. Galatasaray tam kadro oynuyor. Kalesi de Güvenç.
Eksi bir. Güç olarak.
Heh, ama ne, ne diyeceksin yani? Güvenç de Galatasaray maç kazanmaz mı? Oho kazanır tabii ama ama hep kafanda şöyle olur.
Kazanır, kazanır, kazanır. Ama Fenerbahçe derbisi mesela.
Bu Muslera niye yok? Anladın mı? Onun için yani öner
Muslera da Kasımpaşa maçını hata yaptı mesela. Yine çevirmeyi başardılar ama zor çevirdiler.
o evet o ya tamam ya hatalar yapmış adam kaç senede hata yapmış, kaç tane yapmış.
Normalde Muslera o hatayı yapmaz. Abi. Ama ayrıca maçta da golü atmasını da sağladı Muslera.
Ben evet ben evet
Birazdan Galatasaray'a geçeceğiz. O Barış Alper'e attığı top, Mertens'in golü.
evet ben hani ben mevki bakmadan bazı oyuncular çok oyuncudur kardeşim.
Oyun akışına çok ters bir goldü yani. Tabii. Ya tabii ki abi. Bak.
Yani anladın mı? Çok oyuncudur. Mesela Muslera Galatasaray için çok oyuncudur.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Motivasyon kaynağıdır. İnanılmaz gol oldu denen topu kurtarır. Takımı sahada tutar. Zaman geçirilmesi gerekiyorsa en güzelini yapar. Anladın mı? Atmosfer hafif gerginleşmesi Galatasaray'ın işe görürse gerginliği de yapar. Anladın mı? Beyefendi durması gerekiyorsa beyefendi de durur. Birçok şey yapar Muslera. Bir kalecinin yapması gerekenden fazlasını yapar. Onun için çok önemli bir oyuncudur. Fred de öyle.
Öyle.
Golcü olması şart değil. Çok önemli bir oyuncu Fenerbahçe için.
Ben hep şuna benzetiyorum. Mesela Mehmet Aurelio da böyle Alex de Souza da tabii ki çok çok iyi oyunculardı. Fenerbahçe tarihinde karmaya ben koyarım gelmiş hiçbir şeyin ileri. Yalnız Appiah varken aralarında o Fenerbahçe'nin böyle takım gücü hep böyle artı bir artı iki idi.
Tabii ki.
Valla. Ya o oyuncu çok önemlidir ya.
Enerji. Enerji.
Tabii.
Sen demin dedin ya jeneratör. Ben ona ilk günden beri power bank diyorum.
Hem bak hem tabii. Ha, bu, ha, tam aynı şey neredeyse.
<laughs> Yani şimdi bak telefon siyahlaşıyor.
Evet. Jeneratör. Yok ya telefon bankadan aradıkları için açmayacağım.
Yok yok. O, onu.
Yine bir şey satmaya çalışacaklar. Almıyorum kardeşim. Çünkü ben de Fred gibi yatırım yaptım ben.
Senin
<laughs> Şimdi şeyi söyleyeceğim.
sen gene şanslısın. Sana bir şey satmak istiyorlar. Bana Parayı ver diyorlar.
Hı.
Borcum var diyorlar hep.
Benim de bir şey var ama neyse abi. Ben sana ama zamanında söylemiştim Euro ya Abdülkerim abi diye ama dinlememiştim beni. Şimdi abi bak son olarak şunu da bitireceğim.
Evet.
Fred gibi, Appiah gibi oyuncuların olayı ne biliyor musun? Hem top oynayabiliyor hem de top oynattırabiliyorlar. Bu çok önemli bir şeydir. Ya jeneratör devreye girmesi, yani takım artık top oynayamıyor. Birinin top oynattırması gerekiyor.
Evet.
Bu sadece teknik beceriyle değil. Ona da sahip belli ölçüde ama asıl böyle kolektif kolektif beceri denen bir şey var. O takımın oynamasını sağlamak. Bu çok önemli bir şey. O yüzden böyle Xavi Iniesta örneğini verdim. Messi her yaz Arjantin milli takımına gidince Barcelona'da dünyayı kazanıyor. Ligde şampiyon oluyor, Şampiyon Ligi şampiyon oluyor. Herkesi Real Madrid'de beş atıyorlar falan. Mourinho'nun Real Madrid'de. Gidiyor abi yazın. Hayda Atilla Mayda. Ya Mascherano falan da var yani, anladın mı? İyi ama o Appiah yok, şey yok, Fred yok, Iniesta, Xavi yok. Anlatabiliyor muyum? Bunlar oynamasını da sağlayan adamlar ki Ferdi'de de bu özellik var. Yani bir artık sol bek olarak da bu kadar takımın yardımcı lideri olmak da çok büyük iş. Onu söyleyeyim. Oosterwolde Serdar Aziz konusunda devre arası bir daha abi altını çiziyorum. Yani maçın oynandığı süre için söylüyorum. Aynı zamanda da bu artık Fenerbahçe'nin ikinci bir böyle oyunu var. Union Saint-Gilloise deplasmanı oyunu. Belki Galatasaray deplasmanında o oyunu oynayıp maçı kazanmayı da başarabilir mi diye sorgulanabilir. Yani Galatasaray Union Saint-Gilloise da iyi oynadı Belçika'da. E Galatasaray da yani zaten iyi oynayınca kendi sahasında maçın favorisi haline geliyor Türkiye'de kim olursa olsun. Ama Union Saint-Gilloise'ın o çok iyi oynadığı maçta üç sıfır yenilmesi gibi yani Fenerbahçe'nin bir oyunu daha var diyebiliyorum artık. Union Saint-Gilloise deplasmanı bu maçın işte elli beş dakikası su molası öncesi. Aslında onun adı kanun molası olmalıydı da Galatasaray'a geçiyoruz.
Maç heyecanını Ali Ece ile yaşa. Anlık sesli yorumlar maç esnasında Sports'ta.
Bir kez daha Semih'in muazzam potansiyelinden
SPORTZ yeni nesil canlı skor uygulaması. Hemen indir.